E, Kader, e, bir film geliyormuş. E, sen seversin. E, sinemaya gidip birlikte izleyelim mi?
Bilmem. Yani olabilir yani, neden olmasın?
E, şey, e, ya Songül'le Güney ayrılmazlar değil mi? Ya onlar birbirine çok aşık. Barışırlar herhalde bir şekilde değil mi?
İnşallah Cenk ya. İnşallah.
Ee, şey, siz ne yaptınız?
Biz?
Yani Mert'le aran nasıl?
Ha. Biz ayrıldık ya.
Ciddi misin ya? Ah süper. Ee, süper derken şey, e, yani e, salakmış demek. Yani senden ayrıldığına göre e, salak birinden ayrılman süper. O manada şey ettim ben.
Hı. Yani ben de o kadar çok üzülmedim aslında. Demek ki aşık değilmişim diyorum. Hı? Herhalde yani.
Değil misin? Evet.
Hey, Cenk, e, benim kızlara yetişmem lazımdı. Ben unuttum ya.
Kalkalım o zaman hadi. Bu niye geldik şimdi ya?
Kader biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Görüşürüz Cenk.
Görüşürüz.
Nasılsın?
Hmm, sen?
Ben de iyiyim. Konuşmayacak mısın Kader? Niye sakladın yurtta kaldığını benden?
Utandım Mert.
Niye? İnsanın annesinin babasının olmaması ayıp mı?
Değil, değil mi?
Değil tabii. Bu senin suçun değil. Seni bırakanların suçu.
Ama sen beni arayıp sormadın o günden sonra.
Sence niye aramadım Kader? Bana yalan söyledin. Ben de buna bozuldum biraz. Hepsi bu. Bunu benden saklamana gerek yoktu.
Ya affedersin Mert.
Benden sakladığın ya da söylemediğin bir şey yok artık değil mi?
Yo.
O zaman devam edebiliriz.
Nasıl yani? Yine çıkmak gibi mi?
Zaten çıkmıyor muyduk? Hadi sinemaya gidelim o zaman. Ya da başka ne istiyorsan onu yapalım. İşin yok değil mi?
Yok.
Hadi gidelim o zaman.